Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan İYİ Parti'ye çağrı, bu masayı terk edin. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İYİ Parti için, temenni ederiz ki bunlar da bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek bu masayı terk etmek gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstiklal Caddesi saldırısının ardından CHP başta olmak üzere muhalefet partilerinin terörü kınamak yerine devleti suçlayan tavır sergilemesi hakkında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, biz bu muhalefete yabancı değiliz. Bunların tavırlarına da yabancı değiliz. Şu anda bunlar terör örgütünün parlamentodaki uzantısıyla zaten beraber hareket etmiyorlar mı? Beraber hareket ediyorlar. Kaldı ki bunların şu anda kendi içinde zaten terör söylemlerini ifade eden kişiler yok mu? Nitekim şimdi bunlardan bazılarıyla ilgili dokunulmazlıklarının kaldırılmasına yönelik parlamentoda çalışmalar da devam ediyor. Bunlara alıştık, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İYİ Parti'ye de şu çağrıyı yaptı. Burada özellikle muhalefetin içinde, CHP'yi bir kenara koyalım, altılı masanın hepsini söylememe gerek yok ama İP'in, İYİ Parti'nin bunlarla aynı çizgiye düşmesi tabii düşündürücü. Onlar niye bunlarla aynı masaya düşüyor veyahut aynı konuma geliyor? Bu tabii düşündürücüdür. Hele hele böyle bir dönemde. Temenni ederiz ki bunlar da bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek bu masayı terk etmek gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirir. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.